Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kabakla yapılan muhteşem bir tarif paylaşmak istedim. Bu tarif benim en gözde tarifimdir. Yaz mevsimlerinde özellikle sıklıkla yapıyorum. Hem çok lezzetli hem de çok hafif oluyor. Kızartma yapmayacağız. Fırında şipşak bir şekilde hazırlayacağız. Hem de hızlı bir tariftir. Eminim denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada tam olarak bir kilogram kabak var. E, tavada da kızartacak olursanız mutlaka bu tarz işlemlerde kullanacağınız kabakların küçük olması gerekmektedir. Küçük kabaklar çünkü hem daha lezzetli olacaktır hem de daha az yağ çekecektir. Kabakları çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak şekilde doğradım. Şimdi bir tane orta boy soğan doğrayacağım. E, soğanlar da yine tabii ki de çok ince olmasın. Bu kalınlıkta, hatta biraz daha kalın olabilir. Kapya biber çok güzel yakışıyor. İki tane orta boy büyüklüğünde kapya biber kullandım. Bir miktar yeşil biber ve biraz da sarımsak doğruyorum. Gerçekten de çok lezzetli bir tariftir. Güvenle deneyebilirsiniz. Eminim çok beğeneceksiniz. E, bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Baharatlarını damak zevkinize göre e, arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz ama kırmızı toz biber çok güzel yakışıyor. Az miktarda karabiber. E, karabiber çok güzel yakışıyor ama çok fazla e, kullanırsam kararma yapabilir. O yüzden az miktarda kullandım. Biraz da pul biber. Ortalama e, bir buçuk çay kaşığına yakında tuz kullandım. Yine tabii ki de tuzu kontrollü kullanmanızı önemli tavsiye ediyorum. Az kalsın söylemeyi unutacaktım. Yarım çay kaşığı da nane kullandım. Yarım su bardağından biraz az zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra tepsiyi hemen önden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Fırının derecesi iki yüz otuzdur. Önden bir beş dakika fırını ısıttım.
iki yüz otuz derecelik fırın ayarında ortalama otuz beş veya otuz dakikanın içerisinde pişecektir. Lütfen kontrollü olalım. Ama buradaki en önemli püf noktası bir on dakika geçtikten sonra fırının kapağını bir defa açalım. Açmışken de karıştıralım ki hepsi eşit bir şekilde kızarsın diye. Eğer kapağını açmazsak içeride çok fazla buhar birikintisi olabilir. O yüzden o buharların dışarıya çıkması için kapağı mutlaka bir defa açalım. iki yüz otuz derecelik fırın ayarında ortalama otuz beş veya kırk dakikanın içerisinde kabaklar kızardı. Ve şu aşamada lütfen tadına bakın. Gerçekten de kabaklar çok lezzetli. Ee, isterseniz hemen bu şekilde de afiyetle yiyebilirsiniz. Veya üzerine e, domates sosu, sarımsaklı domates sosu hazırlayıp servis edebilirsiniz. Gerçekten de çok güzel oluyor bu haliyle. Ama ben şimdi yoğurtlu meze yapacağım. Ee, bunun için kabakların tamamen soğumuş olması gerekiyor ki yoğurt kesilmesin diye. Soğuduktan sonra hemen yoğurt ile buluşturacağım. Burada ortalama üç yüz gram civarında süzme yoğurt var. Ee, bir miktarda tabii ki de ev yoğurdu ilavesi yapacağım ve güzelce karıştıracağım. Ama üç dört diş de sarımsak ilavesi yaptım ve biraz da tuz ilavesi yaptım. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Sarımsağı hem içinde kullandık hem de yoğurdunda kullandık. İçinin lezzeti ayrı. Yani sarımsağın kabaklarla beraber pişerken ki verdiği lezzet ayrı, yoğurttaki lezzet ayrı. O yüzden de eğer sarımsak seviyorsanız ikisinde de kullanabilirsiniz.
Artık yoğurtlu mezemiz hazır. Gerçekten de çok şahane oldu. Üzerine bir miktar dereotu ve yine nane ilavesi yaptım. Bol cevizle servis edebilirsiniz. Ve bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.